Havin. Havin.
Defol! Defol! Defol evimden! Yürüyün lan! Yürüsenize! Bu kim be?
Allah'ım çilesi yetti gayrı bu kulumun bu dedin evladımı yolladım bana. Yeğenler siz de gördünüz değil mi? Bak, Havin ablan değil mi o?
Ya amca olacak şey mi o? Herkes hasta bu halde ya.
Ben gördüm. Bak bana malum oldu. Rüyasını gördüm. Bak çıktı.
Ağabey, ağabey bu ne iştir? Bu Veli neler saçmalıyor?
Havin diyorlar Şiman. Çok tövbe ettim. Çok çile çektim. Yoksa Allah duydu beni de Havin'imi geri mi yolladı bana?
Tövbe tövbe. Olacak iş mi bu ağam? Bu kızın cenazesini beş yıl önce gömmedik mi? Duasını yapmadık mı burada? Helvasını dağıtmadık mı burada?
Havin diyor bunlar.
Ben korkuyorum abi. Bu hepimizden intikam almaya geldi öbür taraftan bana kalırsa.
Abuk subuk konuşma be Veli. Şundan bir konuşalım hele. E, kimmiş anlayalım. İçeride mi?
Heh, vurdu kapıyı geri.
Bizi de kovdu.
Hey! O içerideki! Kimsin? Aç yüzünü görelim! Sana diyorum! Kırdırma kapıyı!
Buraya yaklaşmayın.
Doldur yavrum o silahı ama kurcalama.
Budur ağabey.
Sakın bir adım daha atma. Seni oraya anamı öldürdüğün yere gömerim. Kalan kurşunları da kendi kafama sıkarım. Anladın mı? Defol lan buradan!
Vallahi de o, billahi de o. Bismillahirrahmanirrahim.
Aa, ayaklandın demek. Nasılsın doktor hanım? Krizlerin geçti mi?
Niko, senden bir şey rica edebilir miyim?
Tabii ne istersen. Poğaça alır mısın? Bir de çay söyleriz.
Hayır, sağ ol. Geçmiş hasta dosyaları nerede duruyor?
Arşivdedir. Hayrola?
Bana birisinin dosyası lazım. Beş yıl önce burada ölen birisinin. Ama kimseyi uyandırmadan bakmamız gerekiyor.
Kimin?
Yazık oldu yazık. Hadi, ne güzel emiyorlardı. Şimdi alışıverirler mamaya.
O halde nasıl emzirsin kız ya? Nasıl oldu acaba? Baran da arayıp bir haber vermiyor.
Esas Kumru nereye kayboldu?
Annem hastanededir. Ortalık yatışınca çıkar, merak etme.
Babana soruyorum, bakı bakı veriyor yüzüme.
Of, ne yapsın adam? Deli olacak. Canım, hadi.
Allah Allah ya! Bakın oğlum, her yere bakın tabii ya! İcap ediyorsa bodruma da bakın! Bekliyorum, hemen arayın beni. Duygu Hanım'a bakan hemşireyi bağla sen bana şimdi.
Ay yeter! Bununla baş edemiyorum ben. Yemek yemiyor, durmadan mızıklıyor. Hem benim işim var.
Dur kız, ne işi var? Gel buraya, bırakma çocuğu!
Ya dadısı nerede onun?
Gel gel. Sinirleri çok gerilmiş. Bu halde bakarsa çocuklara kötü enerji geçirirmiş. <laughs> Bir saat gevşeyip gelecekmiş.
Ey Allah'ım ya! Yağmur! Buraya gel!
Allah müstahakını vermesin Ayşe gibi senin. Bak bıraktı tek başına gitti çocuğu. Ne kırdın yavrum?
Günaydın.
Günaydın. Yardım edeyim mi?
Şu balıkları dolaba koyarsan. Önce bir çay içeyim.
Tamam.
Aa, siz burada mısınız?
Ya bana da bir çay versene aşçı.
Adım Ali. Adımla hitap ederseniz. Ben size elmas kaçakçısı diyor muyum?
Ben elmas kaçakçısı değilim. Eyvallah. Ya dur ya.
Tamam abi, sana da getiririm.
Artık gece gündüz burada mı olacaksınız Cemal Bey?
Sibel'i bekliyorum. Yani yeni ismiyle Havin'i. Elbet buraya gelecek. Ondan özür dilemem lazım. Konuşmam lazım. Ayrıca burada bol bol içki var. Gelen giden oyalanıyorum işte. Yalnız kalınca panikliyorum. Tuvalette bile duramıyorum. İnan aynaya bile bakamıyorum. Ya bir masada bile yalnız oturamıyorum.
Bu durumda duş da yapılamıyor tabii.
Ay evet, leş gibiyim ya.
Bak şurada bir hamam var. Hem yalnız kalınmaz hem temizlenilir. Yani isterseniz.
Çok iyi fikir aşçı ya. Süper fikir. Çamaşır falan da alırım bir yerden. Eyvallah. Dükkanlar açılmış mıdır?
Yok abi, saat daha sekiz. Ya bu aşkın insanı düşürdüğü durumlar çok korkunç. Yani mümkün mertebe uzak durmak lazım.
Ne diyorsun sen ya? Allah düşmanına vermesin.
Ben razıyım şahsen, bana verebilir Allah.
Görüyorsun. Geri zekalı işte.
Tabii.
Aa! Nereye böyle uçarak?
İşim var, oyalama beni.
O düşündüğünü yapmayacaksın Ayşe.
Yapacağım da. Beni buna mecbur bırakanlar düşünsün bundan sonra.
Çok büyük hata yapıyorsun. Bak ben bile bunu yanlış buluyorum. Ki bilirsin ne kadar kavgacıyımdır. Olmaz yani.
Bal gibi de olur. Bazı cevapları almadan da dönmeyeceğim.
Allah cezanı versin Ayşe. Salaksın sen. Aşık oldun, bütün dengen bozuldu senin. Ne hanım kızdın ya sen eskiden?
Teşekkür ederim. Olsun. Günaydın.
Günaydın.
Günaydın Duygu. Oturabilir miyim? Toparlandığına sevindim. Dün gece çok kötü görünüyordun.
Toparlanmaktan başka şansın var mı? Üç tane çocuğum var.
Ne oldu Duygu?